TV1 ekranlarından merhabalar değerli izleyenler. Gündem Özel programıyla karşınızdayız efendim. Haziran ayındayız ve biliyorsunuz ki sınavlar var. Bu hem YKS sınavı hem LGS sınavı. Bugün bunları konuşacağız. Birçok öğrenci sınava girecek efendim. Binlerce öğrenci sınava girecek, ter dökecek tabii ki bu sınavda. İyi bir lisenin, iyi bir üniversitenin hayalini kuran öğrencilerimiz var. Tabii kaygıları da var. Onları da anlamak gerekiyor. Peki bu kaygılarla nasıl başa çıkmamız gerekiyor? Kaygının altında yatan sebepler neler, ne gibi öneriler olacak? Bunları konuşacağız ve çok değerli bir konuğumuz var efendim. Psikolojik danışman Hasan Altunöz bizlerle olacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler de iyisiniz.
Çok teşekkürler. Bizler de. Ben öncelikle kaygıyla başlamak istiyorum şimdi.
Evet,
Beş harflik bir kelime ama hayatımızda büyük bir etkisi var kaygının. Kaygı nedir hocam?
aynen. Aynen, teşekkür ediyorum. Kaygıya gelecek olursak, kaygı bir kişinin beklenmediği bir duruma karşı verdiği fiziksel ve bedensel ve psikolojik tepkiler olarak açıklayabiliriz bu noktada. Örnek genelde bunu biz aslında kedilerde net bir şekilde görebiliyoruz. Aktarım noktasında güzel bir örnek olacak. Kedi bir karşılaştığı bir durumda, beklenmediği bir durumda işte köşeye sıkıştığında kuyruğunu kaldırır, tüylerini diker, böyle ayaklarının üzerine, patilerin üzerine durur ve her an karşı tarafa bir tepki vermeye çalışır. İşte kedinin o anki hali bir kaygı var, kendisini tehdit eden bir durum var, kendisini strese bir durum sokan bir durum var ve buna karşı vücudun savunma mekanizmasıdır ve kaygı aslında insan ilk doğduğu andan itibaren, hatta anne karnından itibaren yaşadığı ve kendisini yaşamasını sağlayan olumlu bir şeydir.
Evet, olumlu bir şey. Aslında herhalde bunu asgaride tuttuğumuz zaman olumlu oluyor değil mi?
Evet, aynen.
Hani bunun ne yüksek kaygı ne düşük kaygı, bunu asgaride tutmak gerekiyor değil mi hocam? Yanlış mı biliyorum?
Aynen. Doğru biliyorsunuz. Zaten bilim adamları da diyorlar ki az kaygı, az stres kişi motivasyonunu ve konsantrasyonunu artırır ve o anki yaşadığı krize ve problemlere dair güzel çözümler bulmasını sağlar. Fazla olduğu zaman işte sınav kaygısında olduğu gibi ve diğer kaygılarda olduğu gibi kişinin genel konsantrasyon durumunu ve bilincinde kullanacağı seçenekleri, alternatifleri kapatmasına neden oluyor. Var olan bilgileri maksimum derecede kullanmasını engelliyor ve de bu da performans düşüklüğüne ya da karşılaştığı duruma karşı üstesinden gelme noktasında sıkıntılara sebep oluyor. Aslında bunu şeye de benzetebiliriz. Kaygıyı sabuna benzetebiliriz. Öğrencilerimize de bu şekilde anlatıyoruz. Sabunu çok fazla sıkarsak ne oluyor? Elimizden yukarı doğru dikey yönde bir kayma gerçekleşiyor.
Eğer hafif bırakırsak da aşağı doğru yatay yönde yer çekimine bağlı olarak bir kayma gerçekleşiyor. Aynı bu şekilde kaygıyı da değerlendirmemiz ve kontrol etmemiz gerekiyor. Dengede tuttuğumuz zaman aslında çok faydalı bir şey.
Evet efendim, kaygı hayatımızın her anında var. Tabii ki bunu dengede tutmak önemli. Şimdi 20 Haziran tarihinde hafta sonu liseye geçiş sınavı olacak. Ardından 27 Haziran ve 28 Haziran'da YKS sınavı gerçekleşecek. Ebeveynlerin de çok dikkatle dinlemesi gereken program aslında bu.
Evet.
Ebeveynler de çok endişeli, çocuklar gibi, öğrencileri gibi çok endişeliler efendim. Şimdi sınav kaygısına geleceğim. Herhalde kaygıyı konuştuk artık. Sınav kaygısı bizler için daha önemli.
Evet. Aynen.
Ki önümüzdeki sınavlar için, özellikle çocuklar için sınavın iyi yönde gitmesi, sınav anında ve daha sonrası için sınav kaygısına geleceğim hocam. Sınav kaygısı nedir?
Evet. Kaygıyı biz bir ormana benzetirsek, bugün çok bol bol metafor kullanacağım. Takipçilerimiz psikoloji biraz soyut bir bilim olduğu için bunu daha iyi anlamaları noktasında metaforlar kullanacağım. Kaygıyı genel bir ormana benzetirsek, sınav kaygısını da bu ormanda bir ağaç türü olarak belirtebiliriz. Kaygının tanımını yaparken kişiyi korkutan ve tehdit eden durumlara karşı verdiği fiziksel ve psikolojik tepkiler demiştik. Burada kişiyi korkutan şey ne sınav noktasında? Sınavın bilinmemezliği. Yani konuları biliyor, nerelerden çıkacak kazanımlardan haberi var. Milli Eğitim Bakanlığı, ÖSYM bunları yayınladı. Fakat soruların nasıl geleceğini bilmediği için korkuyor. Bundan beraber tehdit edici unsur ise beraberinde ortaya bir başarısızlık çıkarsa çevresine, ailesine, kendi akademik benlik algısına, benlik tutumuna, öz saygısına zarar vereceğini düşündüğü için de bunu bir tehdit edici unsur olarak algılıyor. Ve buna bağlı olarak da bunun üstesinden gelmesi için de kaygı durumu ortaya çıkıyor. İşte fiziksel ve psikolojik tepkiler bunun sonucunda ortaya çıkıyor demiştik. Özellikle bu son bir ay içerisinde, son bir hafta içerisinde öğrencilerimiz daha yoğun bir şekilde yaşıyorlar bunlar. Fiziksel tepkiler neler dersek mesela işte ellerin terlemesi, dudakların kuruması, kalp çarpıntısı, ayaklarda kramplar. Hatta ben birçok öğrenciden çok farklı farklı fizyolojik belirtiler dinledim. Psikolojik olarak neler tepki olarak ortaya çıkıyor dersek, burada da insanın savunma mekanizmaları vardır. Yani içinde bulunduğu ve zorlandığı durumlara karşı işte psikolojik olarak onu görmemezlikten gelme, yok sayma, işte onun üzerine alaycı, küçümseyici yorumlar yapma, bırakma ya da işte sınav sistemini eleştirme, işte aldığı eğitimi sorgulama, okulunu sorgulama, var olan sistemi sorgulama şeklinde o aslında yükü çevreye atarak rahatlama, çalışma şeklinde de psikolojik tepki olarak diyebiliriz.